Geçen dönem milletvekillerinden Özcan Yeniçeri telefon attığımızda. Sayın Yeniçeri merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar efendim.
Teşekkür ederim. Partide bir başkanlık divanı toplantısı yapılıyor. Ee, şimdi elimizde en kuvvetli veri Milliyetçi Hareket Partisi'nin nasıl tavır takınacağına dair hemen seçim gecesinde Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklama. Bu M H P açısından e, kapıları kapatan e, bir açıklama. Ee, acaba bu pozisyondan bir geri dönüş, bir esneme olabilir mi? Hangi koşullar altında olabilir sizce ve olmalı mı?
Şimdi çözüm e, sürecine hayır diyen e, Milliyetçi Hareket Partisi, anayasada Türk milleti kavramını e, tartışmaya dahi tahammülü olmayan bir Milliyetçi Hareket Partisi var. Üniter ve milli devletten vazgeçmiyor. on yedi yirmi beş Aralık'ta yapılan yolsuzlukların hesabının e, görülmesi gerektiğini savunuyor ve başkanlık sistemine de karşı çıkıyor.
Hı hı.
Aslında şu söz ben bireysel olarak söylemem gereken bir söz. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu seçimlerin sonuçları tartışılmalı, tartışılmalıdır. Tartışmalıdır. Neden seçim sonuçları tartışmalıdır? Bu seçime Cumhurbaşkanı girmiştir. Yani Tayyip Erdoğan bu seçim meydanlarına çıkmış, halktan bir parti lehine oy kullanmasını istemiştir. Bir açılış yapmıştır, halkla buluşuyorum demiştir. Şimdi niye bu açılışlar kesilmiştir? Niye halkla buluşmuyor Sayın Cumhurbaşkanı iki üç gündür? <coughs> Bu halk başka bir yere mi taşındı diye sormak lazım. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı seçimlerin sağlığını ve sıhhatini anayasaya rağmen bozmuştur. Seçimlerin güvenliğini tartışma konusu haline getirmiştir. Bu herkesin dikkatinden kaçıyor ama asla dikkatinden kaçırmaması gereken bir husustur. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, şu ana kadar izlediği politikalar, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, şu anda herhangi bir koalisyonun içerisinde yer almasını engelleyen e, unsurlarla doludur. Milliyetçi Hareket Partisi e, kendisini başından değerleriyle, ilkeleriyle e, e, uyguladığı e, siyasetle sınırlandırılmıştır. Ki bu sınırlandırma da aslında doğru bir sınırlandırmadır. Aslında engeller aşılmak için, sorunlar çözülmek için siyaset de sorunu çözmek için vardır. Ancak gelinen aşamada o kadar birbirine benzemez e, e, siyasal yaklaşımlar ortaya çıkmıştır ki e, bunlarla bir araya gelmek e, e, şu an için e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, şahsi görüşlerim olarak ifade ediyorum, e, yapabileceği e, bir iş değildir ve e, kamuoyunda da e, bu konuda güçlü bir direnç e, vardır.
Ama şöyle de bir şey var, yani e, bir partiye oy veren seçmenler o partinin iktidar olma olasılığı için ona oy verirler ve bunun olmasını da isterler. Daha hiçbir seçenek konuşulmamışken baştan kapıyı kapatmak, e, seçmenin verdiği e, sorumluluğu da bir ölçüde hafife almak ya da bunu sınırlandırmak e, ve birazcık da yer, yerine, yeri, gereğini yerine getirmemek anlamına gelmez mi?
Evet, yani bu e, Mirgün Bey, bu biraz e, aşırı zorlama e, bir e, yaklaşım. Çünkü e, şöyle e, elbette e, iktidara gelmek için insanlar oy verirler e, ve e, iktidara gelmenin de her e, yolu e, denenmelidir. Fakat karşımızda bize göre, yani Milliyetçi Hareket Partisi <coughs> zihniyetine ve düşüncesine göre karşımızda anayasa tanımayan, karşımızda yasa tanımayan, her türlü yasayı kendi lehine değiştiren, dönüştüren, yolsuzluğu, rüşveti, irtikabı, her türlü yasa dışılığı makul hakkıymış gibi kullanan son derece kriminalleşmiş bir siyaset var. Bu siyasetle yan yana gelmek bir anlamda onların ortaya koyduklarını meşrulaştırmak anlamına gelir. Halbuki Adalet ve Kalkınma Partisi on üç yıllık süreç içerisinde Türk milletinin özellikle bir kısmını, hani diyordu ya yüzde elli ile idare ediyoruz, yüzde elliyi dışarı çıkarırız, bak onları dışarı çıkarmadık şeklinde ifade ettiği bu yüzde ellinin çok ciddi bir şekilde yok saymıştır. Hukukunu yok saymıştır, varlığını yok saymıştır. Bunları adeta muhalefeti ve muhalefetin temsil ettiği iradeyi bir böcek gibi görmüştür. Şimdi böyle bir zihniyete karşı siz on üç sene mücadele edeceksiniz. on üç senenin sonucunda bu e, e, mücadele ettiğiniz bu zihniyette e, yan yana geleceksiniz ve kamuoyuna diyeceksiniz ki şartlar böyle gerekti, biz e, e, Türkiye'nin menfaati için e, bu partiye meşruiyet veriyoruz. Bu kabul edilemez.
Başka bir seçenek daha var.
Halbuki
Yani bugünlerde bu da konuşuluyor diğer seçenek kadar. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ile M H P'nin bir araya geldiği ve belki H D P'nin dışarıdan desteklemesiyle e, bir restorasyon adı verilen bir döneme geçici belki bir hükümete başlamak ve e, burada sözünü ettiğiniz zihniyeti tasfiye etmek, yargılamak, dönüştürmek ya da onun yol açtığı e, değişiklikleri, tahribatı ortadan kaldırmak. E, burada da e, yani ikili bir ihtimal var. Bir diğer ihtimal daha görünüyor. E, buna ne diyorsunuz?
şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi ile de bizim e, e, gen e, uyuşmazlıklarımız var. E, bunlardan e, bir tanesi çözüm süreciyle ilgili. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok da fazla Adalet ve Kalkınma Partisi'nden farklı düşündüğü söz konusu değil. E, anayasayla ilgili görüşlerinde de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin benzerlikleri var. Meclis içerisinde gördük ki Cumhuriyet Halk Partisi zaman zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle e, bu çözüm süreciyle ilgili getirilen yasalara e, doğrudan e, destek vermiştir. Hatta bize e, e, Hasip Kaplan e, biz yüzde seksen altıyı temsil ediyoruz, siz yüzde on dördü temsil ediyorsunuz şeklinde ifadede bulunmuştu e, bu görüşmeler sırasında. Onun için e, hiçbir suretle Milliyetçi Hareket Partisi e, ilkelerine ters düşebilecek, e, söyledikleri ve ortaya koyduğu iddiaları ve görüşleri e, e, reddedecek veya e, yok sayacak e, bir tutum içerisine giremez.
Ancak şu anda en yakın ihtimali ben size söyleyeyim, olacak da odur. Bugün siz H D P'den çok söz ediliyor ve kamuoyu H D P'nin işte barajı yıktığını, A K P'nin tek başına iktidar olmasını engellediğinden filan söz ediliyor. Selahattin Demirtaş'ı da bir siyasal aktör olarak, iradesi olan bir siyasi aktör olarak pazarlıyorlar. Bu doğru bir yaklaşım tarzı değil. H D P doğrudan doğruya iradesini Öcalan'dan alan, milletten de destek almıştır, o doğrudur. Fakat iradesi Öcalan'ın elinde olan bir siyasi organizasyondur. Şimdi Ahmet Davutoğlu'nun o güzel söylemleri, yumuşak, barışçı söylemleri eğer seçim öncesinde de ifade etseydi bugün belki bir anlamı olabilirdi. Ancak şu anda gelinen aşamada Ahmet Davutoğlu'nun ifade ettikleri e, muhalefeti, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni bir yönü itibariyle e, kamuoyu nezdinde e, bakın biz işte her türlü teklifi önerdik, bunlar reddettiler şeklinde e, bir açmaza düşürmek için bu sözler söyleniyor. Ne olacak? Şimdi olacak bir şey var. E, e, bugün yarın Hakan Fidan'ı izleyin. Hakan Fidan veya ekibi veya onun kuracağı bir ekip İmralı'ya gidecek. Yani bu işler iyice tıkandıktan sonra öneriler gelecek, C H P ile görüşecek, M H P ile görüşecek, H D P ile görüşecek. Onun arkasından İmralı'ya gidecek. İmralı'dan, <laughs> İmralı'dan e, e, Selahattin Demirtaş'la görüşme randevusu e, alınacak. E, ve Öcalan e, Selahattin Demirtaş'a e, çözüm süreci bağlamında destek verilmesi gerektiğini söylediği andan itibaren de ya içinde ya da dışında, ya doğrudan ya da dolaylı bir A K P H D P hükümetini e, hepimiz görebiliriz. E, en yakın ihtimalinde ben şahsen bu olduğunu e, düşünüyorum. Ancak eğer daha sağlıklı bir e, iktidar e, düşünülebiliyorsa A K P ve C H P'nin e, geniş katılımlı bir iktidarından da söz edilebilir. Onların da C H P ile A K P arasında e, bir takım e, konularda e, anlayış birlikleri varsa da birçok konuda da e, karşıtlıklar var. Onun da nasıl kurulabileceğini önümüzdeki süreçte hep birlikte e, tartışmalardan anlayabileceğiz.
Özcan Yeniçeri, çok teşekkür ederiz.